Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. AGS sürecindeki eğitime dair temel kavramlara dönük açıklamaları yaptığımız serimiz olan Fark Yaratır serimizin 18.11.2025 Salı günü YouTube kanalımızda yayınlanacak video içeriğinde sizlerle beraberiz sevgili arkadaşlar. Bu video kapsamında var olan daha önceki iki videomuzun devamını yapacağız aslında arkadaşlar. En son biz özellikle örgün ve yaygın eğitimle ilgili açıklamalarda bulunmuştuk Fark Yaratır'ın ikinci serisinde. Bugün ise ÖSYM'nin özellikle yaygın eğitimi ne kadar sevdiğini biliyoruz. Yaygın eğitim kavramını ne kadar sevdiğini biliyoruz. Yaygın eğitim kapsamında bizim için çok önemli iki tane başlık var. Bunlardan birincisi halk eğitimi, ikincisi hizmet içi eğitim uygulaması olarak tanımlanır sevgili arkadaşlar. Hocam halk eğitimi nedir? Bir kere şunu özellikle belirtelim. Halk eğitimi uygulaması çok net bir şekilde ülkemizde yaşam boyu eğitim uygulamalarını desteklemek amacıyla gerçekleşen bir uygulama ya da bir çalışma olarak tanımlanır. Bu çalışmada örgün eğitimden yararlanamayanlar ya da örgün eğitimini tamamlayanlar ya da örgün eğitimin herhangi bir kademesine devam eden bireyler özellikle dikkat et ilgilerini ve becerilerini arttırabilmek için açılan bu kurslara ya da eğitimlere katılırlar. Burada gerçekleşen ilgi, beceri ve hatta mesleki niteliği geliştirmek amacıyla yapılan bu eğitimler bizim için halk eğitimi olarak tanımlanır. Halk eğitimi uygulaması özellikle yaygın eğitimin önemli uygulamalarından bir tanesidir. Temel amacı, tekrar belirtelim, yaşam boyu öğrenmeyi sağlamaktır. Temel amacı kişilerin ilgi, becerilerini ve mesleki nitelikleri kazanmasına yardımcı olmaktır diyeceğiz. Peki ikincisi, yani hizmet içi eğitim uygulaması nedir sevgili arkadaşlar? Dikkat et. Hizmet içi eğitimde çalışanların, dikkat et, çalışanların mesleki anlamda bilgi, beceri, tutum ve anlayışlarını mesleki anlamda bilgi, beceri, tutum ve anlayışlarını geliştirmek ya da eksikliklerini gidermek amacıyla resmi kurum ya da özel iş yerlerinde bu konuyla ilgili görevlendirilen bir personel tarafından bu yeterlilikleri kazandırabilmek amacıyla gerçekleşen eğitimdir. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar bu konuyla ilgili ciddi faaliyetleri olduğunu biliyoruz. Hizmet içi eğitim uygulamaları. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet içi eğitim enstitüleri söz konusu. Şu anda Türkiye'de yeni gelen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli uygulaması var. Maarif Modeli uygulaması. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Türkiye'de aktif olarak Milli Eğitim bünyesi içerisinde görev alan yaklaşık 1.100.000 öğretmen tarafından tam olarak anlaşılamadı. Ne verilmek istendiği, ne anlatılmak istenildiği tam olarak özümsenemedi. Eksiklikler olduğu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da biliniyor. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki öğretmenlerim gelin ben size kendi yetişmiş olan personelim yardımıyla Maarif modelini öğretim kademelerine ve branşlarına göre nasıl uygulanabileceğiyle ilgili eğitimler vereyim. Siz de bu sayede Maarif modeliyle ilgili bilgi, beceri, tutum kazanın. Bu konuyla ilgili yeni öğrenmeler gerçekleştirin, eksiklerinizi giderin ve bu sayede mesleki gelişiminize katkı sağlayın diyor. İşte tam olarak hizmet içi eğitim kişinin meslekte, mesleki anlamdaki bilgi, beceri ve tutumlarını geliştirmek ya da eksikliklerini ortadan kaldırmak amacıyla kullanılan bir eğitim türüdür ve son derece önemlidir. Dolayısıyla yaygın eğitim dediğimizde özellikle halk eğitimi ve hizmet içi eğitim bizler için önemli bir yer tutar sevgili arkadaşlar. Peki hocam, eğitim türleri dediğimizde, şimdi biz eğitim türleri diye bir tanımlama yaptığımızda, eğitim türleri diye bir tanımlama yaptığımızda dedik ki bizim örgün eğitim ve yaygın eğitimimiz var. Tabii nerede? Formal eğitimin içerisinde örgün ve yaygın eğitim var. Şimdi örgün eğitim artık biliyoruz. Bizim okul öncesi ve yüksek öğretim dönemine kadar olan tüm eğitim süreçlerimizi tamamlayan eğitim süreci. Yaygın eğitim, yaşam boyu öğrenme ve mesleki gelişime katkı sağlamak amacıyla yapılan eğitim. Örgünde özellikle diploma, yaygında özellikle sertifika var.
Peki hocam bunların dışında bir eğitim türü var mı? Bakın Avrupa Eğitim Topluluğu tarafından ortaya atılan bir eğitim daha var arkadaşlar. Ve bu eğitim 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer almayan bir eğitim. Tamam. Bu eğitimin içerisinde bu kavramın adı sargın eğitim olarak tanımlanıyor. Sargın eğitim, dikkat et, örgün eğitim ve yaygın eğitimin dışında kişilerin kendi başlarına, kendi kendilerine edindiği ve üretime yönelik becerileri kapsar. Yani burada işin içerisinde bir üretim ekonomisi de söz konusudur. Mesela bir kişinin kendi kendine halı dokumayı öğrenmesi ve bunu bir gelir haline getirmesi. Bu Avrupa Eğitim Topluluğu kapsamında ne olarak geçiyor? Sargın eğitim uygulaması olarak geçiyor. O zaman sargın eğitimdeki en önemli unsur kişinin kendi deneyimlemesiyle edinmesi ve bunun bir üretim ekonomisi oluşturması olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir diyeceğiz. Bu kavram da aklımızın bir kenarında bulunsun arkadaşlar. Ve temel kavramlarımızdan üçüncüsü ve yine ÖSYM'nin sevdiği bir kavram. İnformal eğitim aslında bizim için net bir şekilde gelişi güzel kültürleme örneği olarak tanımlanır. Gelişi güzel kültürleme ya da informal eğitim eşittir bizim için plansız eğitim uygulaması olarak tanımlanır. Bu ne demek? Bireyin içinde bulunduğu çevreyle, yani ailesi, arkadaşları, komşuları, akrabaları, kültürel etmenler, yani bireyin içinde bulunduğu çevreyle girdiği etkileşim sonucunda bir öğrenmenin belirli bir plan dahilinde olmadan, dikkat et, kendiliğinden gerçekleşmesi olarak tanımlanır. Bireyin ailesinden, arkadaşlarından, arkadaş grubundan, kitle iletişim araçlarından, sosyal çevreden, akrabalarından, komşularından plan dahilinde edinmediği öğrenmeler bizim için informal öğrenmedir. İnformal öğrenme planlı bir öğrenme olmadığı için plansız olduğunu zaten biliyoruz. Doğal ortamda gerçekleştiğini biliyoruz ve lütfen dikkat et, buradaki öğrenmeler olumlu olabileceği gibi olumsuz da olabilir. Yani bir çocuğun Küfür etmeyi, argo kelimeler kullanmayı öğrenmesi, yanlış inançlara sahip olması informal öğrenmede çok yaygın şekilde gerçekleşir. Burada eğiticiler ya da öğreticiler profesyonel değildir. Formal eğitimle iç içedir. Hocam nasıl? Tamam, sen okulda formal eğitim veriyorsun ama bu çocuk arkadaşlarıyla, çevresiyle orada da etkileşime girmiyor mu? Orada da istenmeyen davranışlar ortaya çıkabilir. Ve en önemli öğrenme yolu gözlem ve taklittir arkadaşlar. Ve çoğu kez kendiliğinden oluşan bir ortamda meydana geldiği için formal eğitimden daha etkili bir öğrenme türü olarak tanımlanabilir. Dolayısıyla ÖSYM informal öğrenmeyi sever, sorar, karşımıza getirir. Aklımızın bir kenarında bunu da bulunduralım. Fark Yaratır serisi yola devam. YouTube kanalımızda videolarımıza devam. Bize katıl, bildirimleri açmayı unutma. Hepinize I love you.